Erken geldin.
Hoş geldin olacaktı o.
Hoş geldin.
Bunlar da senin için.
Teşekkür ederim. Heh, hoş geldin.
Brownie de aldım. Yemekten sonra yeriz.
Naziksin.
Ayakkabıları içeri alayım da şimdi yanlış anlamasınlar.
Ya.
Hani daha sofra hazır değil. O pahalı güzel yemek takımları nerede? Bir mum yakalım, ambiyans müziği açalım. O kadar <laughs> gül getirdim bak sana.
Sen de romantik çıktın ha. Geç, buyur. Ceketini de çıkar, ben her şeyi hazırlayıp getiriyorum, tamam?
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Güzel kokular geliyor yalnız. Ne pişirdin benim için? Ya da dur söyleme, ben tahmin edeceğim. Yoğun bir domates kokusu geliyor. Domates soslu. Menemen mi yaptın bana? <laughs> Menemen yapmış olsan ya gerçekten, dur. Yok, sen klas kadınsın. Milano usulü bir lazanya geliyor. Değil mi?
Hı.
Domates çorbasıyla başlangıç, sonra orta pişmiş bir bonfile.
Kapat gözünü.
Hı.
Ha, kapattım iyice.
Hı hı.
Açma. Aç bakalım.
Hı. Uf. Makarna.
Ha.
Dümdüz makarna.
Dümdüz falan değil, bayağı domates sosuyla zenginleştirilmiş fesleğenli makarna.
Bu seni çok yormuştur ya, zahmet olmuş. Ben kedi maması falan da yerdim. Şöyle ekmeğin arasına bir kuru soğan kırardık. Ya bilmiyorum, bir tık böyle bir hayal kırıklığı olmadı değil. Sonuçta biz seninle bir anlaşma yaptık. Ben sana bayramı vereceğim. Sen de bana...
Ha. Umut fakirin ekmeği. Ama ekmekte dikkat et, göbek yapar. Sende de var biraz. Ben sana kendim hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Bir, Gördüğün gibi glutenle aram iyi ama erkeklere alerjim var.
Hı.
2, muhbirimle asla bir ilişkiye başlamam. 3, ben bunun için emek verdim. Bu domatesler 10 dakikada böyle rendelendi. O makarnayı haşla et, sunumunu yap. Sana fazla bile.
Sen var ya sen. Korkulur senden ha. Ama ben biliyorum. Bir gün öyle bir sofra kuracaksın ki bana böyle bir tek kuş sütü eksik denilecek şekilde. Yalvaracaksın akşam geleyim diye. Dualar edeceksin. Falcılara, tarotçulara müptela olacaksın. <laughs> Soracaksın. Şu an kim bilir ne düşünüyor? Beni düşünüyor mu? Ne hissediyor? Beni seviyor mu diyeceksin. Paralar <laughs> kaptıracaksın o dolandırıcılara. Bana böyle Manas destanı gibi mesajlar atacaksın. Ama ben ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Böyle bakacağım. Tek bir parmak hamlesiyle tık. Oh be ya diyeceğim. Kurtuldum o komiserden diyeceğim. Yalnız makarna iyiymiş ha.
Bak gördüğün gibi hem karnını doyurdum hem sana beyin jimnastiği yaptırdım. Hayal gücün gelişti. Rosto yemiş kadar olduk değil mi?
Yok yok, sen bana boş ümitler verdin. Ben bunu yazdım bir kenara.
Hı. Asıl sen bana ümit verdin. Eyvallah, Bulgar'ı yakalamamı sağladın, sağ ol. Ama paraları kimin bastığını söylemedin.
Vay be. İşte Tilki Ayşe. Ha, demek beni bu yüzden çağırdın buraya. Tabii zaten çıkarın olmazsa sen maydanoz bile doğramazsın.
Hayırdır? Ne bu laf kalabalığı? Paraları sen mi bastın yoksa?
Oh. <laughs> Teessüf ederim. O paraları ben basmış olsaydım var ya şu an burada makarna yemezdik. Özel jetimizle Monaco'ya uçardık, balık yerdik, kadeh tokuştururduk.
Aynen, tabii. Hep kalpazan bir sevgili hayal etmiştim.
Ah hani muhbirindim? Tamam bak şeyde milyon dolarlarım olsa kalpazanım diye mi seslenirdin bana?
Hı.
Yoksa aşkım diye mi? Ama hemen cevap verme, biraz düşün.
Yani daha çok yat yere yat derdim. Mesleki deformasyon.
Neyse biz kendimizi daha fazla yormayalım. Çünkü Bayram paraları kime bastırdığını bana asla söylemez. Ama bu yat yere yat kısmını makarnadan sonra gerçekleştirebiliriz.
Ye zıkkım lan. Sinirim bozma benim. Ye.
He?
Yalnız laf ettim falan ama makarna çok iyiydi.
Dedik biz yani, afiyet olsun. 1812'den beri boş ver. Brownie de çok güzeldi ama teşekkürler.
Afiyet olsun. Brownie'nin yanında kahve içmedik. Ben bir kahve yapayım.
Kalmamış kahvem yok.
Hadi ya.
Allah.
Sana bulaşıklarda yardım edeyim.
Hiç gerek yok. Hemen 2 dakikada şipşak.
Atılacak çöp de yoktur tabii.
Sağ ol. Senin de uzundur yolun. Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Salak.